2010 yılında sıradan bir Minecraft oyuncusu forumlarda bir hikaye yazdı.
Oyunumda yalnızdım sanıyordum. Karakter Steve'e benziyordu ama gözleri tamamen beyazdı. Hiç koşmadı, yaklaşınca kayboldu ve sonra tuhaf şeyler olmaya başladı. Ağaçların yapraklarını kaybetmişti. Yer altında kazılmış tüneller bulundu. O figür uzaktan bakıyordu ama asla yaklaşmıyordu.
Oyuncu durumu sormak için foruma yazdı, bir cevap geldi.
O Notch'un ölen kardeşi Herobrine.
Minecraft topluluğu ayağa kalktı, İnternet çılgına döndü. YouTube videoları patladı.
Herobrine evimi yaktı. Dünyamda Herobrine var. Ona baktım ve o da bana baktı.
Mojang bu söylentilere cevap verdi. Notch açıkça yazdı.
Benim hiç erkek kardeşim olmadı.
Ama her büyük güncellemede şu cümle yazıyordu.
Remove it Herobrine.
İşte burası insanların kafasını karıştırdı. Eğer hiç eklenmediyse niye çıkarıldı? Kodlara bakıldığında Herobrine'e ait hiçbir satır yoktu. Mojang defalarca açıklama yaptı.
Herobrine hiçbir zaman oyunda olmadı.
Ama bazı oyuncular onunla gerçekten karşılaştığını hala iddia ediyor. Peki o zaman Herobrine nedir? Gerçek karakter mi? Yoksa oyuncuların yarattığı dijital bir hayalet mi? Cevap net. Herobrine gerçekte hiçbir zaman Minecraft kodlarında yer almadı. Mojang tarafından yapılmadı. Oyuna eklenmedi. Ama internet forumlar ve YouTube sayesinde bir karakterden daha fazlasına dönüştü. Bir korku efsanesi, bir oyun içi kabus, bir modern Slenderman. Bugün Herobrine hala videolarda, modlarla ve hikayelerle yaşıyor ve her yeni oyuncu en az bir kez şunu merak ediyor.
Minecraft'ta yalnız mıyım yoksa biri beni izliyor mu?
İşte Herobrine böyle doğdu. Bir şaka olarak başladı ama artık dijital dünyanın en korkutucu efsanesinden biri. Gerçek mi? Hayır. Ama etkisi çok gerçek.